Hadi arkadaşlar, beraber meyveleri ve sebzeleri tanıyalım.
Merhaba, ben havuç. Turuncu renkteyim. Merhaba arkadaşlar, ben kırmızı bir çileğim.
Merhaba, ben ananas. Benim rengim kahverengi. Beni yemen için soyman gerek.
Selam, ben kivi. Dışım kahverengi, içim yeşil. Hmm, çok lezzetliyim. Merhaba arkadaşlar, ben üzüm ve rengim mor.
Merhabalar, ben ıspanak. Benim rengim yeşil. Merhaba, ben limon. Benim rengim sarı.
Merhaba, benim adım Elma. Kırmızı renkteyim.
Merhaba, ben avokado. Rengim yeşil.
Ben patates, rengim kahverengi.
Merhaba, ben sulu bir portakalım. Benim rengim turuncu. Merhaba, benim adım Muz. Benim rengim sarı.
Ben domates. Her şeyde varım. Kırmızı renkteyim ve çok lezzetliyim.
Merhaba, ben yepyeşil bir salatalığım. Beni keserek yiyebilirsin. Merhabalar, ben balkabağı. Turuncu renkteyim, toprakta yetişirim ve çok güzelim.
Merhabalar, benim adım Mantar. Benim rengim kahverengi.
Merhabalar, ben kavun. Benim rengim sarı. Merhaba, benim adım biber. Ben kırmızı renkliyim.
Merhaba, benim adım Brokoli. Yeşilim ve çok güzelim. Merhaba arkadaşlar, benim adım Kayısı. Sarı olurum, turuncu olurum, çok da lezzetli olurum.
Merhaba, ben karpuz. Beni keserek yemen gerekiyor. Dışım yeşil, içim kırmızı.
Merhabalar, benim adım marul. Benim rengim yeşil. Merhabalar, ben soğan. Benim rengim mor. Merhabalar, benim adım mısır. Benim rengim sarı.
Merhaba, ben Kiraz. Rengim kırmızı. Merhaba, benim adım Sarımsak. Rengim beyaz.
Merhabalar, ben armut. Benim rengim yeşil.
Merhaba, benim adım Ayva. Sarı renkteyim. Merhaba, benim adım Pırasa. Rengim yeşil.